Herkese merhaba, ben Yasin Kesen. Bugün yirmi üç Mayıs Cumartesi, bayramdan önceki son gün. Bugün sizler için Almanya'da hangi eyalette aile ziyaretleri mümkün, bayram ziyaretleri için nelere dikkat etmek gerekiyor bunları derledim. Bayram planınızı yapmadan ya da arkadaşlarınızı, dostlarınızı, akrabalarınızı ziyarete gitmeden önce bu videoyu mutlaka izleyin. Hatta bu videoyu elden ele dolaştıralım ki herkes hangi eyalette hangi kurallar geçerli bunu şimdiden öğrenmiş olsun. Videoyu nasıl paylaşacağınızı biliyorsunuz. Videonun hemen altında bulunan paylaş düğmesine basıp WhatsApp üzerinden grupları ya da arkadaşlarınızı seçerek gönderebilirsiniz. Evet, şimdi başlıyoruz. Alfabetik olarak eyalet eyalet sırayla bakalım hangi eyalette ne var. İlk eyalet Baden-Württemberg eyaleti. Baden-Württemberg eyaletinde akraba ya da arkadaşları ziyaret etmek on bir Mayıs'tan itibaren serbest. Buluşmalarda bahçeyi de kullanmak serbest. Diğer eyalet Bayern yani Bavyera. Bavyera'da akraba ya da arkadaşları evinde ziyaret etmek sekiz Mayıs'tan itibaren serbest hale geldi. Bahçede kullanılabiliyor. Berlin. Berlin'de de durum aynı. Akraba ya da arkadaşları evinde ziyaret etmek dokuz Mayıs'tan itibaren serbest hale geldi. Bahçede kullanılabiliyor ve özellikle belirtilen konu bu özel ziyaretlerde bile bir buçuk metre mesafeye, sosyal mesafeye dikkat etmek şart. Brandenburg eyaletinde akraba ya da arkadaşları evinde ziyaret etmek serbest. Orada da bu kural dokuz Mayıs'tan itibaren geçerli hale geldi. Bahçeleri kullanmak da serbest. Bu tarihten önce sadece akrabaya ziyaret izni vardı. Bremen'da akraba ya da arkadaşları evinde ziyaret etmek serbest. Ne zamandan itibaren? on üç Mayıs'tan itibaren bu serbest hale geldi. Bahçede de program yapmak mümkün. Hamburg'da Hamburg'da da ziyaretler serbest. on iki Mayıs'tan itibaren bu serbestiyet geçerli hale geldi Hamburg'da. Evet, Hessen eyaleti. Hessen eyaletinde akraba ya da arkadaşları evinde ziyaret etmek serbest. Bu kurallar yirmi Mayıs'ta yayınlandı Hessen eyaletinin web sitesinde. Özel alanlarda yani evde ya da bahçede sosyal mesafe ve hijyen koşullarına bağlı kalmak kaydıyla ve iletişim bilgilerinin tutulması koşuluyla ziyaret, etkinlik vesaire serbest. Bunlarla ilgili de çok ciddi kısıtlama söz konusu değil. Dikkat edilmesi gereken mesele bir buçuk metre sosyal mesafenin korunması meselesi. Kişisel yakın temas, fiziksel temas yasak. Yani sarılmak, tokalaşmak vesaire bunlara izin verilmiyor. Maske kullanılmaya devam edilmesi tavsiye ediliyor. Ortamların kapalı ortamda bulunuluyorsa sık sık havalandırılması gerekiyor. Özellikle bahçelerde de hijyen malzemelerinin erişilebilir durumda olması isteniyor. Eğer oturma yerleri sabitlenmişse beş metrekareye bir kişi düşecek şekilde düzenleme yapmak gerekiyor ya da planlama yapmak gerekiyor. Yok eğer oturma yerleri sabit değilse on metrekareye bir kişi düşecek şekilde hesaplama yapmak gerekiyor misafir davet ederken ya da ziyarete giderken. Bu kapsamda aslında toplu etkinlik ya da programlara da izin var. Bunlarla ilgili de üst limit yüz kişi, yüz kişiye kadar toplu etkinlikler mümkün Hessen eyaletinde. Bir sonraki eyalet Mecklenburg-Vorpommern. Bu eyalette de akraba ziyaretine izin var. Arkadaşlara ziyaret izni söz konusu değil. Zorunlu haller dışında Mecklenburg-Vorpommern eyaletinde ailelerin evde buluşması istenmiyor. Ayrıca evlerde her türlü etkinlik ya da parti ya da kutlama yasak. Yani iki ailenin bir araya gelip doğum günü kutlaması bile şu anda mümkün değil Mecklenburg-Vorpommern eyaletinde. Niedersachsen yani Aşağı Saksonya eyaletinde akraba ya da arkadaşları evinde ziyaret etmek serbest. on bir Mayıs'ta bu geçerli hale geldi. Daha önce de sadece akrabalara ziyaret izni vardı Niedersachsen eyaletinde. Nordrhein-Westfalen yani N R W'de akraba ya da arkadaşları evinde ziyaret etmek on bir Mayıs'tan itibaren serbest hale geldi. yirmi Mayıs'tan itibaren de iki ailenin kamusal alanda piknik yapmasına izin verildi. Bahçede piknik yapmak zaten mümkün. Yani bahçede birlikte vakit geçirmek, iki ailenin birlikte vakit geçirmesi mümkün. Ancak kamusal alanda iki ailenin piknik yapması da böylece mümkün hale geldi. Burada önemli olan dikkat edilmesi gereken bir husus var. O da mangal izni yok. Buna dikkat edelim. Rheinland-Pfalz eyaletinde akraba ya da arkadaşları evinde ziyaret etmek on üç Mayıs'tan itibaren serbest hale geldi. Saarland'da sadece akraba bağı olanların evde ziyaret edilmesi mümkün. Akrabalık bağı olmayanlar sadece kamusal alanda bir araya gelebiliyor. Yani iki aile kamusal alanda buluşabiliyor Saarland eyaletinde ve buralarda da bir buçuk metre mesafenin korunması gerekiyor. Bayramlaşmalarda buna dikkat etmek lazım. Sachsen'da akraba ya da arkadaşları evinde ziyaret etmek serbest. İki aile birlikte kutlama da yapabiliyor, parti de yapabiliyor. Ve bu on beş Mayıs'tan beri geçerli hale gelmiş durumda Sachsen'da. Sachsen-Anhalt eyaletinde durum farklı. Akraba ya da aile ziyaretinde beş kişi sınırı var yani. Hiçbir akrabalık bağı olmasa bile beş farklı kişi Sachsen-Anhalt eyaletinde bir araya gelebiliyor. Fakat kişi sayısıyla bu sınırlı. Yani beş farklı aileden ikişer kişi bir araya gelemiyor. Buradaki kural bir aile artı bir aile şeklinde değil, beş farklı birey şeklinde gerçekleşiyor kural. Kamusal alanda piknik ya da mangal ya da parti yapmak yasak Sachsen-Anhalt'te. Bu evlerde de ziyaret yaparken aynı beş kişi kuralı geçerli. on sekiz Mayıs'tan itibaren Sachsen-Anhalt eyaletinde şu anda geçerli olan durum bu. Schleswig-Holstein eyaletinde akraba ya da arkadaşları evinde ziyaret etmekte herhangi bir sorun yok. dokuz Mayıs'tan itibaren buna izin verilmiş durumda. Thüringen eyaletinde akraba ya da arkadaşları evinde ziyaret etmek mümkün. Ancak önemli bir ayrıntısı var burada. Cümbür cemaat ziyarete gitmek ne yazık ki mümkün değil. Bir aile diğer bir aileyi evinde ziyarete giderken ancak iki kişi gidebiliyor. Yani bir kişi giderken yanında bir çocuğunu ya da sadece eşini götürebiliyor.
Tüm aile hep birlikte diğer bir aileyi ziyarete gitmek şu anda Thüringen eyaletinde izin verilen bir durum değil. Zorunlu haller dışında akraba olmayanların evde buluşması şu anda halen istenmiyor. Evet, eyaletlerin tamamını saymış olduk. Eyaletlerle ilgili genel çerçeve bu. Ziyaretler, bayram buluşmaları, bir araya gelmeler birçok yerde mümkün. Fakat bu bizi bu kadar da rahatlatmasın. Çünkü bunlara izin veriliyor olması koronadan korunabileceğimizin garantisini bize sağlamıyor. Nitekim Niedersachsen eyaletinde, yani Aşağı Saksonya'nın Leer bölgesinde aynı restorana giden yedi kişinin enfekte olduğu dün ortaya çıktı. Bu kişilerle temas kuran elli kişi de karantinaya alındı. Yani evlerinden çıkamayacaklar iki hafta boyunca. Yani restoran ortamları da böyle toplu ortamlarda ne yazık ki sıkıntılı. Benzer bir hadise de Frankfurt'ta gerçekleşti. on Mayıs'ta Frankfurt'ta yapılan bir kilise ayinine katılan insanlar da toplu şekilde enfekte olmuş. Bunlardan on altısının Hanau'da yaşadığı Wetterau, Hochtaunus ve Main-Kinzig-Kreis'ta da çok sayıda kişinin, aynı ayine katılan çok sayıda kişinin enfekte olduğu bugün ortaya çıktı. Yani toplu programlar izin veriliyor da olsa yine de şu anda kaçınılması gereken durumlar. Yani bayram öncesinde son özet olarak sizlere aktarmak istediklerim bunlar. Lütfen bu videoyu tüm tanıdıklarınızla paylaşın. Herkes gelişmelerden haberdar olsun. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.